Hadi gülümseyin.
Güzel miyiz?
Evet. Bir tane daha, bir tane daha. Tamamdır. Ben de istiyorum.
Hadi gel.
Hadi.
Ama ben sen de geçseydin.
Dur çekilin.
Gülümse. Ay çok şeker.
Hadi hadi ver ver ver.
Hadi gel beraber.
Olan geç geç geç.
Beraber.
Hadi.
Ne yapıyorsunuz lan? Şşt! Yavrum bak şu hayvanla duygusal bağ kurmayın. Kesilecek sonra çok üzüleceksiniz.
Ya babacığım kesmesek lütfen.
Bence de babacığım kesmeyelim.
Evet, bu seferkini ben de çok sevdim.
Ama her kurban aynı muhabbeti yaşıyoruz ya. Bak ayıp ediyorsunuz. Beni de duygulandırıyorsunuz kardeşim.
Ama bu çok güzel.
İstarvit de güzel ama kızartıp yiyorsun.
Ya baba aynı şey mi?
Bak yine aynı şey mi diyor ya. Hem siz okula gitmiyor musunuz? Hadi yürüyün bakayım hadi hadi hadi.
Benim.
Hadi sen de.
Ee, sen bırakmayacak mısın bizi?
Yok bugün de kendiniz gidiverin. Benim deveyle konuşacaklarım var.
Bırak şimdi deveye fısıldayan adam ayaklarını. Ne oldu? Anlat bakalım.
Alyansı kaybettim alyansı.
Harbi mi diyorsun? Annem oyacak seni.
Biliyorum işte o yüzden aramaya çalışıyorum yok.
En son nerede çıkardın?
Şu masanın üstüne koymuştum ama arıyorum arıyorum yok.
Buluruz şimdi, sen merak etme.
Arıyorum kızım görmüyor musun? Deve var her yeri kaplamış. Sen git de kıllanmasınlar hadi.
Yalnız onu bulsan çok iyi olacak. Yoksa annem seni çok fena yapacak. Ben baştan söyleyeyim.
Biliyoruz biliyoruz. Ne haber deve?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok.
Şuraya bakabilir miyim? Galiba buraya düştü yüzük. Bir hamle geri çıksan. Höst, pür, tür, hür, pur, hüt, pürt. Deveciğim çok tükürüyorsun ama sen. La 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 la.
Ne yapıyorsun damat?
Ödümü kopardın ya. Yani.
Sabah sporu mu yapıyorsun?
Yok ya, çimli, çimlere bakıyorum yani. Hayvan yiyecek ya, fotosentez yapıyorum yani. Hani şey olmasın diye.
E, yapıyorlar mıymış?
Hem de fokur fokur çok şey yani. Var, ahşatı şey de var yani. Güzel bir gübre ekmişim.
Heh.
Güzel.
Benim küpelerimi gördün mü damat?
Ee, küpe derken?
E, şu kulağa takılan.
Yok görmedim.
Nerede olabilir ki? Bana bak. Sakın Ferruh yutmuş olmasın.
Yok, yok canım yapar mı?
Baksana. Sessiz duruyor. Neyse. Önemli değil. Zaten basit bir küpeydi olsun ya. Ben de kabahat. Koyarsan küpeni buraya hayvan da yutar tabii.
Ferruh, yavrum, Alyansımı yutmadın değil mi birader? Aman gözünü seveyim. Hadi asaletin küpesini ye, o çakma. Ama benimki orijinal. Mehveş beni öldürür.
Alo.
Hasan amca nasılsın? Hayırlı işler.
İyiyim Aslan, sen nasılsın? Uğraşıyoruz be.
İyi baba, ne olsun, bir hastamız var ya, bize müsil ilacı lazım.
Hasta kaç yaşında?
Vallahi üç, beş, yedi de olabilir.
Anlıyorum. Kaç kilo mesela?
Kemiksiz sekiz yüz, kemikliyle beraber bin üç yüz kilo civarında baba.
Yok artık. Kız mı erkek mi bu?
Erkek erkek, Ferruh.
Ah yazık. Bir doktora götürseniz.
Yok gösteremedik baba, bir mevzu oldu, bir kaza geçirdi de ufaktan. Yani bir şeyimizi yedi. Onu çıkarmamız lazım baba. Fitil de olur ha. Sabah keseceğiz zaten. Highway'e masraf olmasın yani.
Kesecek misiniz?
Ha.
He ya, kesene kadar bol bol s- bize yeter.
Doğru doğru doğru. Tamam. Tamam, ben Beşer'i yolluyorum şimdi. Tamam abi, hadi görüşürüz, bay bay. Sende bozuk var mı?
Var abi.
E git al da gel, ben veririm sana sonra.
Tamam abi, hemen geliyorum.
Ya korkulacak bir şey yok, makattan bırakacaksın işte. Hayvan kaç saattir bir şey yapamadı abiciğim yani. Açalım bağırsak yollarını ki kendimiz berrak olalım yani, anlatabiliyor muyum? Hayvan bin iki yüz kilo, sekiz yüz kilo et bırakıyor. Yani bizim Kubat tutup da bize bağırsakları vermesin, anlatabiliyor muyum? Kafamız berrak olsun baba. Direkt bak şu şeyin altında yeri var ya, oraya tıkayacaksın ha.
Ben.
Yok ben. Ben yapamıyorum diyorum ya.
Abi tamam da ben nasıl yapacağım? Bari kuyruğunu sen kaldır, ben de şey yapayım.
Ya Beşerciğim götüreceksin, sokacaksın, korkulacak bir şey yok. Hadi yürü sen, geç geç.
Abi bu tep tepik atmıyor değil mi?
Ya bunlar atma oğlum. Dünyanın en usay hayvanı. Geç sen, geç geç.
Ananı.
Beşerciğim yavaş yavaş yaklaşma şimdi, hayvan bir şey zannedecek. Tam o bölgeye doğru. Bak, bak yine ya.
Ananı.
Yavrum bir şey beceremiyorsun ya.
Aslan abi nasıl baksana.
Bak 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 ne yaptı? İzaya geldi şimdi. Koyacak bir tane tipeyi. Bak gel bu tarafa. Gel bu tarafa, sinirlendirme. Ha.
Ah, ah oturdu.
Görüyorsun işte bak.
Ana Allah'ım işte bak, Allah'ım işte yardım.
Yahu hayvan her şeyi biliyor kardeş. Hah, şimdi buradan başlaman lazım. Geç. Kaldır şeyi. Yavrum onu bir kaldır. Nereye sokuyorsun Beşerciğim? Alta doğru, alta doğru ha.
Aa, deveye bir haller oluyor.
Canım benim, yarın sen de kesileceğinin farkına varsaydın sana da bir haller olurdu.
Yazık. Aslında kesilmeyeceğini bilmiyor.
Nasıl ya anneanne? Ciddi misin?
Bununla.
Aa, anne o nedir?
Aslanın yüzüğü.
Selamünaleyküm.
Baba az evvel deve sana mı bağırıyordu öyle?
Ha?
Deve diyorum sana mı bağırıyordu az evvel?
Deve, ha e, evet bana bağırıyordu. Sofrayı hazırlamışsınız. Ellerim kokuyor, bir ellerimi yıkayayım da geleyim hayatım. Çok güzel maşallah. Ben bir e, lavaboya gideyim, geleyim. Şuradan geçeyim. Kolay gelsin.
Anne. Anne. Merak ettim. Nereden buldun onu?
Şşt! Biraz sonra öğreneceksin.
Ya sonrayı bekleyemem. Söylesene, çok merak ettim.
Bana bak. Sen bu devenin kesilmesini istemiyorsun değil mi?
Evet kurtaralım.
Tamam da bununla yüzün ne alakası var?
Biraz sonra öğreneceksin. Git işine bak. Bana bak. Siz de görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz.
Üç maymunuz diyorsun yani.
Bu ailede senden başka maymun yok diyorum yani. <laughs>
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.